Evet.
Gelrantas'tan herkese selamlar.
Ednigg'ten selamlar.
Elaster Gaming'den bambaşka bir video daha hoş geldiniz. Left 4 Dead'e en son kaldığımız yerden devam edeceğiz. The Hospital'da bırakmıştık geçen videoda. Tekrar oradan başlatacağız ama bu arada fark ettiysen Difficulty Advanced yaptım.
Evet. Evet. Normal biraz kolay gelmişti de.
Normalde oynuyorduk. Evet, şimdi zor gelecek.
Şimdi de <laughs> arası bir şey yok mu diyeceğiz. Neyse. En son expert miydi?
Expert var da ona hiç bulaşmadım. Bir de yeni başladım ben oynamaya.
Ha, anladım. Abi yalnız senin bilgisayarın iyi yani. Şey oluyor da benim bilgisayar kasıyor arada. Böyle zombileri
Bende kasma yok. Ama ayarlar biraz düşürdüm ben. En yüksekte <laughs>
ben hepsini <laughs> düşürdüm. Hepsi low'da şu an.
benim de biraz kasıyordu da.
Ya normal. Oo, bu bölüm güzeldi ya sanırım. Kaldığımız yer. Hospital mıydı?
Daha Hospital 4 bu bölüm var. Bir de bundan sonra Rooftop Final diye bir bölüm var. Ondan sonra No Mercy bitiyor zaten.
Güzeldi galiba burası. Hatırladığıma göre yani. Bu arada benim sesim az mı geliyor, orta mı geliyor, ne geliyor?
İyi geliyor gayet normal.
Tamam. Uf.
Ben yine auto shotgun aldım.
Başka adamlar giriyor ya, o süper oluyor. Ha, söyle.
Ne oluyor?
Başka adamlar giriyor ya oyuna.
Ha evet.
O süper oluyor ya.
Burada yine not gibi şeyler var.
Sen bir şey diyordun.
Ne diyordum?
Ne bileyim.
Çıkalım mı?
Dur ben daha yeni geldim abi.
Oo, adam girdi. Senin ping bayağı yüksek bu arada. Ama düşüyor değil mi sanırım?
Fark et. Düşer sanırım.
Düşük pingli bir adam geldi.
Evet lan 70. Pompalı mı alsam şey mi alsam bilemedim.
Ben auto shotgun aldım.
Şimdi ben de tarama alayım. Şey M4A1. Haydi o halde. Defolup gidelim.
Abi bir dakika, ben videoyu hemen durdurayım, biz videoda ses iyi mi geliyor ona hemen bir bakayım da sonra şey yapmayalım.
Sese bak lan. Tamam. Tamam.
Evet, devam ediyoruz.
Haydi.
<laughs> Aşağıya adam bekleyemedim 5 saniye.
Bekleyemedi.
Var ya, oyun sesi bana çok fazla geliyor ama videoda bayağı da iyi.
Öyle mi?
Hı.
O daha iyi abi ya. Şey oluyor. İnsan kendini onun içinde hissediyor. Çok güzel oluyor.
Witch falan altyazıları da kaldırdım bu arada.
Aa, aa, yardım et.
Ne oluyor lan?
Yardım et.
Tamam tamam. Sakin.
İçeride tıkılı kaldım abi ya. Of.
Ah yettiniz lan canıma.
Bu arada hani beni atıp duruyorlardı ya.
Ha.
Daha fazla onu kaldıramadım abi. İnternetten taktikleri falan öyle videolar izlemeye başladım. <laughs> Aşağıya gelin lan. Aşağıda girmediğimiz yerler var.
Aşağıda yer mi var?
Bakalım her tarafa.
Geldim dur.
Pil var bir yerde buralarda. Aldım.
Herif bastı gidiyor bu arada ha.
Ya gitsin ya. Adamın da haberi yok ha video falan çektiğimizde öyle.
Aynen. Ha buradan da mı çıkış var? Yok. Geri dön. Çıktın mı yukarı sen?
Adam çıktı ya.
Ben de çıktım.
Kaç katlı lan? Ha, yukarı çıkılmıyormuş.
Boomer var. Gel gel.
Ya öldürdü Boomer'ı. Ben arkadan etrafa baka baka geliyorum ya. Biliyorsun benim huyumu.
<laughs> Biliyorum biliyorum. Lan tank! Tank çabuk gel.
Ne oluyor lan?
Tank var tank.
Nerede?
Lan.
Oo.
Shotgun.
Hop.
Al sana.
Dikkat.
Al sana.
Öl lan öl. Tamamdır.
Hayvan. Molotof vardı aldım.
Witch her tarafta çıkıyor değil mi? Rastgele olup çıkıyor.
Evet o belli olmuyor nerede çıkacağı.
Ya Witch'i çok seviyorum ben ya.
Aynen abi. Oyunu zaten heyecan katan Witch.
Üstten mi çıkacağız?
Bilmiyorum da ya Hunter ya da Boomer var sanırım.
Ben de duydum bir şeyler.
Smoker'mış lan. Tutturamadım. Pills var aldım.
Louis bizi bekliyor bu arada.
<clears throat> Louis. Aynen.
Bura nere lan? Adamlar öldüre öldüre gidiyor ya.
Aynen. Boomer. Bu sefer Boomer. Bak tutturdum.
Aa bura şey, dikkat et.
Ha. Az önce aşağıdan baktım yer ya.
Oo Hunter Hunter.
Güzel. Haydi o halde.
Bura nere?
Aynı yer abi. Değil mi?
Benzer yerler oğlum. Hastane yani sonuçta birkaç katlı.
Doğru. Geliyorlar.
Şu Witch'in olayı ne ya? Ona şimdi ne yapmak gerekiyor normal? Ben direkt dalıyorum ya.
Ha, o normalde sessizce yanından geçmen gerekiyor öldürmemesi için seni.
Saldırmıyor mu?
Falan sinirleniyor falan. Sinirleniyor en başta böyle bir atar yapıyor sonradan saldırıyor da abi. Çok eğlenceli oluyor. Bak bulursak sakın direkt öldürme. Dibine gir böyle suratına bak.
Tamam.
O burası şeydi ya. Lan lan yardım edin.
Ne oluyor? Neredesin?
Tamam tamam. Çekti götürüyordu beni.
O neydi ya? Ha, Smoker'ın diliymiş.
Ha, aynen. <laughs>
Burası boş. Buradan gideceğiz.
Şu zombilerin tam üstüne gelirken hani şöyle tam ölüyorlar ya, tam üstüne düşüyor.
Ha evet.
Böyle o çok süper oluyor. Boomer.
Abi Advanced de kolay geliyor ya.
Ya veteran mı yapsak <laughs> acaba?
<laughs> Veteran yok oğlum. Veteran Resident Evil'da var.
Expert mi?
Burada şey expert. Oo, şu asansöre mi ne geçiyorduk? Sanki buranın videosunu izlemiştim ben.
Evet, evet. Lan!
Ne oluyor? Nereden geliyorlar? Arkadan geliyorlar.
Bekle arka.
Buralar boş sanırım.
Lan her yerden geliyorlar. Her yerde şurayı kırdılar. Gökay arkandayım, bir yardım et.
Abi asansörün olduğu tarafa koş istersen. Oğlum, oğlum arkamızı sağlama alalım lan.
Tamam arkandayım, arkandayım.
Asansörün olduğu tarafa koş. Hunter Hunter. Allah kahretsin ya.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum oha.
Dayan. Dayanıyorum, bekle. Geldim geldim geldim.
Oğlum nasıl sağlık götürüyor lan? Bu ne öyle? Oha ya. Tamam o kadar da kolay değilmiş.
<laughs>
Abi beni koruyun.
Sağdan sağdan sağdan.
Beni bir koruyun.
Ah, al işte oyun kasıyor. Bu kadar zombiye dayanır mı?
Asansöre gel, asansöre.
FPS yerlerde.
Biz Expert'te oynasaydık sıçmıştık gerçekten.
Aynen.
Tepeden falan giriyor mu?
Peace vereyim mi?
Var, bende var.
You think one day it's all just gonna go back to normal?
Ha. Hunter var abi. Boomer var.
Tepeden girebiliyor mu?
Yok. Ama öyle bir açılacak ki şimdi her yerde zombi olacak. Ya da yok, yanıyor olacak galiba her yer. Ready for this?
Are you ready for this?
Ready for this? Lan zıplanmıyor.
Zıplayamıyoruz lan. Evet ben de onu deniyordum.
Heh,
Sıkıldım.
aynen.
Yalnız bu asansörü görünce aklıma video geldi ya. Hatırladın mı?
Gel.
41 saat asansörde.
<laughs> Asansör de benziyor.
<laughs>
Bak yerde kanlar falan var.
Tamam, iğrençleşmeyelim videoda.
<laughs> Tamam. Oo.
Oo, burada da açık bir yer var.
Nerede abi? Aa ben burayı hatırladım ya. Burada şeyler vardı. Bak bu map'te buralar var ya, bu tarz yerlerden girip hani asansörle çıktın.
Nasıl?
Bug tarzı bir şey vardı da.
Aa, burada tank geliyordu sanırım. Tankın gelişi belli bir yere göre mi oluyor?
Hayır, o da kafasına göre geliyor.
Ha, o da rastgele. Bir videoda burada tank geldiğini görmüştüm de.
O, abo bir odaya girdim. Her yerde zombi.
Gördüm.
Neyse.
Yalnız benim mermi azaldı ya, ben onu fazla harcamayayım.
Benim de. İkili kullan.
Dikkat.
Aha. Gitmek üzere.
Hop.
Hunter!
Boomer.
Arka arkaya dizilmiş hepsi.
Hunter'a şu sağ vuruş işi bayağı yarıyor ha.
Aynen.
Onu da sonradan sen söylemiştin, kullanmıyordum.
Kes.
Videoda izleyince tamam demek ki doğru bir şey söylüyormuş. Onaylandı.
<laughs> Lan üstüme düşüyor zannettim lan. Aha Witch var galiba. Dursana bir.
Evet, gördüm hatta Witch'i.
Evet. At. Gir şimdi dibine. Dibine gir.
Işığı kapatıyoruz sanırım.
Flashlight kapat, dibine gir. Bak, dibine gir. Çek. <laughs>
Of. Yalnız bu Witch çok rahat öldürüyor değil mi?
Süper. Evet şey
Yani yanında biri olmazsa yere düştüğüm an sıçtım ben.
evet. Evet. Pompalı ama çok işe yarıyor.
Oo, arkadan geliyor oğlum. Yalnız bıraktınız lan beni burada.
Oğlum şey ben şeydeyim. First Aid'in olduğu yerdeyim. Gel çabuk gel.
Tamam geldim. Girme girme.
Lan ben kaldım.
Tamam geldim.
Tamam tamam. Gir.
Girme girme. Oo, Hunter Hunter yardım, öldür şunu. Mermi bitti, girelim ya da ya. Şimdi gebereceğiz.
Aynen. Lan tam da heal yapıyordum. Ha yapmışım. İyi oldu.
Şimdi son bölüm.
Aa evet.
Nasıl bir yer, zor mu bura?
Uf, bura hatırlamıyorum ki ya. Uzun zamandır oynamıyorum çünkü. 2'yi yüklemiştim ben diğer account'tan. Buna neredeyse bir yıldır girmiyordum ki. O bak Witch Hunter.
Oo, olmuş bayağı.
Helal.
Ne?
<laughs> Witch Hunter diyorum. Hepsini sen almışsın Witch Hunter'ın.
Dikkat etmedim ya.
Mermi bitmiş. Bunu değiştirelim. Ha, tamam. Pipe var yerde.
Gidelim mi?
Aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam. Hadi.
Witch'e flashlight'lı yaklaşınca uyanıyor değil mi direkt?
Aynen. Bakıyor böyle.
Flashlight'sız gitmek lazım sanırım ona.
Arkadaşlar siz bir de shift'e basarak gidince hiçbir şey yapmıyor.
Aha, o shift olayını ben yavaş yürüdüğünü hiç dikkat etmedim lan.
<laughs> Abi şey ya. Valve'nin yaptığı oyunların hepsinde öyle yani.
Evet öyle de hiç nedense hiç kullanma gereği de duymadım. Sen söyleyince.
E burada bu oyunda çünkü <laughs> niye shift biliyorsun ki abi? Direkt hatta speed tuşu olsa daha iyi olurdu hani. Koşma tuşu daha da hızlı falan. Oğlum bura çok karanlık lan.
Evet ben de direkt çıktım zaten o olayı görünce.
Oo, Boomer.
Burada bir şey var da geride mi? İleride mi? Onu kestiremedim tam. Arkada mı? Ha,
Bir şey yok vallahi.
tamam.
Hunter.
Hunter.
Nerede? Heh, gördüm. Hop.
Biz buradan gelmedik mi lan zaten?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hah bak burasıydı galiba.
Ne var burada?
İşte bak buradaydı sanırım.
Ne bug'ı ya?
Bir bug vardı. Yukarı çıkacağız. Bakayım.
Bug derken?
Mesela nasıldı? Şuradan ha yok burası değilmiş ya. Mesela şimdi burada yukarı çıkıyoruz ya.
Aha.
Bir aşağıdan geldik yukarı çıktık. Bu bölümde hiçbir şey yapmadan direkt buraya ulaşabiliyorduk. O köşelerden falan bir yerden atlayıp da.
Gerek yok ya.
Oluyor. Aynen.
Burayı hatırladım. Helikopter gelince bitiyordu değil mi?
Aynen. Aynen. Radyo falan şey.
Bir işte şeyden hatırladım.
Radyo.
Bir de burada kilitlemişler çünkü ikinci olarak beni.
<laughs>
Karışık bir yere benziyor yalnız bura.
Evet bayağı karışık.
Abi gel biz dolanalım ya.
Neredesin? Geldim.
Burada tank falan kesin gelir o zaman değil mi?
Diyor abi ya. Hem de Allah geliyor yani. Bütün şeylerden special şey ne deniyordu ya onlara? Special zombie saçma lan, special zombie ne?
Ya bütün işte boss zombi diyelim.
Deniyordu?
Çünkü adamın teki videoda boss zombi diyordu, ondan aklımda kalmış.
Ha aynen. <laughs>
O izlediğim işte taktik veren herif.
Ha Türk mü?
Yok ya.
O
Türk niye boss zombi desin? Aslında biz diyoruz.
diyor.
Neyse neyse iyice saçmaladık. Devam et. Şunları falan atıyorlar değil mi şöyle alıp?
Evet.
Hani patlatınca
Aynen. Şimdi mesela nereden çok zombi gelir?
büyük ihtimalle o attığım yerden gelir.
Şuradan. Aynen. Oralara atıyoruz.
Aslında şuraya da atabilirdik. Bu merdivenin üstüne çıkıp şu bölgeye. O senin olduğun yere.
Alıp geliyorum ben onları. <laughs>
<laughs> Açtılar mı şeyi?
Vallahi bilmiyorum da.
Adam girdi bu arada. Şunları ben dışarı attım.
Aldım ben şey şuraya koydum.
Giren adamı gördün mü? First aid kit'i kullanıyorum ben, tamam mı?
Kullan.
Arkada ya.
Ben aşağı hiç inmedim ya, dur aşağı ineyim.
Basayım mı buna?
Aynen bu first aid kit. Dur dur bekle.
Uf.
Mermi falan al da.
Aynen. Hadi bakalım.
Hop. Hunter sesi duydum sanki ama.
Las Vegas ne bir şeyler diyorlar.
Abi aslında yukarı çıksak, yukarıdaki merdivene çıksak daha iyi olmaz mı?
Yukarı çık abi. Bak gel, ben zaten şuraya şey koydum.
Heh, anladım.
Gel gel gel.
Adam bir yere gelin diyor. Gel gel, adamın yanına gidelim gel.
Adam sıçtı zaten şu an. Aşağıdaki.
Biliyor belli ki buraya gelin diyor. Gel gel buraya gel.
Neredesin lan?
Abi aşağı bak. Aşağı in.
Sarı olan herif. Ha.
Aşağı in. Lan adamın tekini indiriyorlar.
Geldim tamam. Kurtardım onu da.
Abi sen kurtar onu, ben koruyorum. Yalnız bu çok kötü oldu ama adamın düşmesi.
Aynen.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam, içeri gir, içeri gir.
Girdim.
Orada bir oda var, odaya gir.
Lan! Lan!
Boomer.
Tamam. Hunter var.
Odaya gir, odaya.
Hunter. Sıçtım oğlum, bu nasıl bir sağlık götürüyor ya.
Abi bayağı eğlenceli oldu yalnız bu Advanced olması.
Aynen.
Hunter'a yakalandığın an bittin ha, haberin olsun.
Aynen.
Çok feci can götürüyor ya.
Çökertmek abi. Aynen. Bu herif ne yapıyor ya?
Ama ben lan içeri girse.
İçeri girsene.
Yanlışlıkla adama vuruyorum ya. Boomer. Oo, Smoker. Adamı vuracağım diye de ateş edemiyorum.
Tank. Aynen.
Şunu kullansam mı ya?
Tamam.
First aid'i.
Aynen bir tane var şurada zaten.
Bende pil var. Sen git first aid'i al.
Tank tank gelmiş.
Ne?
Tamam. Tank tank.
Aman.
Yerdeki şey ben aldım şeyi.
Nerede tank? Patlatacağım ona göre. Oo. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı kaç kaç kaç.
Allah kahretmesin.
Aman. Patlat, yukarı çık.
Ah.
Heh, tamam.
Tam öldü tamam. Abi son.
Oo, ben ölmek üzereyim abi.
Gel gel yukarı çık, şuradan yukarı çık gel. Gel.
First aid var mı?
Var. Abi şuna şey lan Hunter saldırdı herife.
Tamam, kurtardı onu. Yanlarına mı gidelim, burada mı duralım, ne yapalım?
Bilmiyorum, arkadan geliyorlar sanırım.
Ha, adam vurdum lan yanlışlıkla. Abi adam teki de ölmek üzere.
Evet. Neyse aman onu boş ver. <laughs> Ya bitti yani, ne yapalım.
Yukarı çık yukarı. Yukarı çık, şunu patlatalım.
Geldim.
Gerçi adamlar yok. Abi bu ikisi ölmek üzere.
Lan adamı vurdum lan <laughs> yanlış.
Koru koru.
Diğeri de düştü. Diğeri nerede? Ben ona gidiyorum.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Abi bu ikisi ölecek büyük ihtimalle ya. Bu ikisi gidiyor. Bu ikisi ölürse biz de ölürüz.
Lan Hunter Hunter alayı daldı lan herife. Lan beni de aldı. Beni de aldı.
Abi adamı aldım ben. Kurtardım.
Dur.
Yanına geldim yanına.
Diğer herif, diğer herif. Tam saldım ben. Şey, shield attım.
Bill ölecek. Kurtar kurtar, ben koruyorum.
Lan. Niye koruyorsun?
Ne bileyim oğlum, toplandılar her tarafa. Oha.
Şey var mı?
<laughs> Adam merhaba yazdı aşağı. Of.
Gittim ya.
Lan lan lan. Abi şu adamın beni kurtarması lazım.
Gittim ya. Ben gittim.
Ya Smoker var ya şunu.
Hadi. Oğlum ben öldüm, öldüm. Gitti.
Abi bu arada adamın teki aşağı merhaba yazdı, gördün mü?
Gördüm gördüm. Şu an oyunda olan da 150 pingi var yani.
Abi Smoker kaçtı, nereye gitti lan o? Lan. Oha.
Ben hadi kolay gelsin size.
Bu işe yaramıyor değil mi on?
At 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 onu at.
<laughs>
<laughs> At onu. Al o şeyi at abi.
Beni izliyor şimdi. Ne yapacağım lan?
Yerdeki şeyi al. Lan kaç, çabuk kaç, patladı.
Nerede?
Ha, eyvallah.
Oo, çok güzel öldük ha.
Aynen. Bayağı sağlam oldu.
Of.
Neyse. Failsız bir bölüm olmazdı yani.
Abi Advanced'da oynuyoruz. Bu adam geçebilir mi tek başına?
Bilmiyorum ki. Sanmıyorum.
Ama bu iyi oynuyordu ya.
Merhaba. Yok abi, şimdi bütün şeyler gelecek bunun başına.
Evet, bunu aldı zaten. Aldı an biri zaten Hunter falan bitti.
Aynen. Smoker, Hunter falan.
Helikopter. O geldi geldi geldi.
Ha, arkasında da Hunter. Ve biter. Oo, aldı.
Helal.
Ha, geldi lan helikopter.
Hadi be hadi. Of yapma.
Lan tekrar bak. Ah, hadi.
Aa, alıyor lan, vallahi alıyor.
Allah alıyor.
Boomer var, Boomer. Abi hadi ya.
Hadi.
Lan atla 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 atla.
Lan hayır ya, hayır ya. Atla. İşte bu be.
İşte bu be, helal.
Helal olsun.
Helal olsun adama.
İşte bu. Sonunda neyse, biraz fail'ı da olsa sonuçta baştan oynama var.
İkimiz de öldük yalnız, videoyu çeken adam oluyor.
<laughs> Aynen oğlum. Olsun, sonuçta baştan çekmeyeceğiz yani. Ya diyor.
Bu mu merhaba diyen?
Niye diyormuş. Ya diyor böyle zannettim ben de. Merhaba.
<laughs>
<laughs> İşte bu bitti. <laughs> Tabii hepsi ölmüş.
Oo, ikimiz de. <laughs> Bu ne ya?
Evet.
Bu ne? Şeylerini falan mı gösteriyor?
Hı hı. Space bar.
No Mercy bitti değil mi?
Evet, bitti.
O zaman bu videoyu bitirelim.
Tamam.
Neyse. Bir sonraki Elaster Gaming videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.